Kardeşlerim hoş geldin. Ben bugün sadece abiyle video çekiyorum.
Ne yapacağız bugün?
Nene.
Ne ne?
Nene.
Ne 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 ne?
Nene.
Bugün Vefa'ya sorular soracağız. Bilemezse lava düşecek abi. Ekip de bizle beraber zaten. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Crazy'nin iğrenç sesi.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi ilk soruyu ben soruyorum. Şöyle bir düzenek yaptık. Bakın şimdi gösteriyorum. Vefa'ya olduğu gibi lavlarla dolu bir...
İngilizcesini söyle, muz.
Tamam, İngilizce de sorabiliriz Vefa'ya.
Baba.
Şimdi bak.
Bilmiyor. Ama bilmediğim şeyleri söylemeyin.
Tamam, Vefa'nın bilmediği şeyleri sormayacağız. Bir dakika Esra'cığım, daha başlamadık, bir dakika. Şimdi bakın, Vefa'ya böyle bir yer yaptık. Etrafı ateşli. Altında lav var. Ve bir de şöyle bir demir bir tuzak kapısı var. Buradan düğmeyi açtığımızda Vefa aşağı düşüyor. Vefa şimdi bir adım geri çık. Tam bu tuzak kapısının üstüne gel oğlum. Evet tamam. İlk soruyu ben soruyorum Vefa'ya. Vefa.
Ne?
Soruyorum. Kalemin İngilizcesi ne?
Apple.
Ne?
Apple.
Apple ne ya?
Ben
Tamam baş tamam başka bir soru soruyorum. Tamam. Kalemi karıştı. Tamam. Bu ne sesi geliyor ya?
Abi soru sorduğunda keçi boynuzu çalıyoruz işte. Yanlış bilirse başka.
Tamam, şu önümden bir çekilin önümden.
Ayı sesi var. Ayı sesi var.
Yanındayız abi.
Ha, dur. Tamam Vefa, ilk sorunu soruyorum. Elmanın İngilizcesi nedir?
Apple.
Tamam, Vefa doğru bildi. Şimdi Esra soracak. Esra gel. Evet, Esra soru sormadı, sırasını kaybetti. Soracağım mı Esra?
Ben mi?
Evet. Hadi sor Vefa'ya.
Ee, arabamı neydi isterdi?
Neyin?
Arabamı.
Arabanın İngilizcesi nedir diye soruyor sana Vefa.
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyor?
Bilmiyorum.
Arabanın İngilizcesi neydi Vefa?
Bulutlarda.
Bilmiyorum.
Bulutlarda ne yer?
Kar.
Evet, doğru bildi. Kar. Tamam, Güzel.
Kar.
Vefa bunu da bildi.
Peki.
Evet, şimdi Hidayet geliyor. Evet, Hidayet Vefa'ya soruyor şimdi. Vefa, what's your name dedi sana.
Bilmiyorum. Bir şey söyle. Ayı var. Ayı ayı.
Ne?
Where are you?
Where are you ne ya?
Ayı var. Ayı.
Senin adını sordu. What's your name dedi sana.
Vefa.
Vefa doğru cevap mı?
Bilemedim.
Doğru cevap tabii ki.
Doğru, doğru cevap tabii ki de ya. Pizzaya bak, bilemedin diyor bir de. Tamam. Şu müziği çalıp durma, sinirleri bozuldu. Tamam, şimdi pizza soruyor.
Vefa. Pizzanın İngilizcesi ne?
Yok artık ya. Çocuk pizzanın İngilizcesini nereden bilsin?
Abi
Pizzanın İngilizcesi ne olabilir?
Abi pizza abi.
Evet, Yün Kralı alkışlıyoruz mükemmel İngilizcesiyle.
Aferin, aferin sana.
Abi pizza
Ya Yün, sen bu İngilizceyle var ya direkt profesör olursun. Hiçbir İngilizce sınavına girmene gerek yok.
Abi, Abi, abi o zaman Ben buradan gidiyorum.
Çok başarılı yani.
Ben profesör olacağım sonra gelirim.
Tamam, sen profesör olacaksın, sonra gel.
Bay bay.
Evet, pizza sor sorunu. Oğlum İngilizce sormanıza gerek yok mu? Çocuğa bak, başka şeyler de sorun.
Abi soracağım.
Evet, sor.
Ee, pizzayı seviyorum İngilizce nasıl denir?
Yok artık.
Abi.
Ya dört yaşında bir çocuk var senin karşında.
Üç sıfır oldum, bir oldum, üç oldum, dört oldum.
Türkçe sorular mı?
Evet.
Ben bırakıyorum.
Sadece dört olmuş. Tamam, pizza da gitti. Berat sor.
Vefa, bu elimdekinin adı ne?
Bilmiyorum.
Bak elindekine bak, elindekine bak.
bilmiyorum
Bak elindekine.
T N T.
T N T doğru cevap.
Adam be.
Evet. Bak adam adam gibi soru sorun, adam gibi cevaplasın. Yün sor.
Ben de adam.
Abi o bana Abi o bana sor.
Evet, yün soruyor. Hayır oğlum, demirin içinde olan o parmaklıkları.
Hadi yürü.
Vefa, koyundan ne çıkar?
Evet.
Doğru.
Vefa, Vefa Minecraft'ta koyunu kesince içinden ne çıkar?
Koyun et.
Koyun et. Doğru bildi. Hadi git şimdi.
Doğru.
Uza.
Yün
Adam biliyor. Evet.
Yün demesi lazım.
Hidayet şey sor. Crazy sor.
Çay.
Crazy kendini susturmuş.
Düşünüyorum.
Keskin bakışlar.
Düşünüyorum.
dört yaşındaki bir çocuğa soru soracağım, düşünüyorum diyor ya.
Vefa. Vefa, neden babanın sözünü sözünü dinlemiyorsun?
Bana ne?
Oo, aldın mı cevabını? Hey, adam ya, adam.
Ben
Tamam sen çık. Sen bu cevaptan sonra daha bu oyunu Minecraft'ı sil bilgisayarından. Sil git sil. Tamam, Vefa'ya soru soruyorum. Vefa.
Ne?
Hmm, sana şöyle bilemeyeceğim bir soru soracağım şimdi Vefa.
Ya ben bilmiyorum.
Tamam. Kitabın İngilizcesi ne?
Bu.
Onu da bildi ya.
Adam.
Vallahi helal.
Adam.
Doğru bildi. Esra neredesin?
Çünkü
Abi ben kitabın İngilizcesini patik diye bitirdim.
Öğretmenim.
Bak öğretmeni öğretmiş. Aferin Vefa'ya. Evet, Esra soruyor.
Çok düşünüyorum. Buldum. Evin İngilizcesi ne? Evin.
Evin İngilizce adı ne?
Hayır.
Evin, ev, ev.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Emin misin? Son kararım mı?
Ben basarım.
Çekilin önümden.
Ben basarım.
Esra.
Ben ben.
Aç Esra. Ve Vefa gitti. Evet. <laughs> Vefa bir daha ister misin?
Bu sefer ben.
Yeniden doğ, yeni.
Abi bu sefer ben girdim. Ben benim bu sefer. Bana sor.
Evet, bu sefer Esra yendiği için Esra'yı içeri alıyoruz.
Evet Esra.
Esra'yı Esra gir içeri, game modunu alın Esra'nın.
Abi, o zaman kazanmayalım. Arkadaşlar çok kolay sorun. İçine girmek istemiyorum.
Ama ben zor. Zor.
Evet, aldınız mı Esra'nın? Şeyini ver, yün sende var.
Abi,
Omzumdaki ne diye?
Yünde var.
Yok.
Bende var abi.
Sen bu Omzumdaki ne diye?
Esra bir adım geri çık. Uy- uyanıklık yapma. Ha tamam. Evet Vefa, sor oğlum soruyu. Tamam. Hayır, geri çık Esra. Geri çık. Ha, orada duracaksın. Evet. Sor bakalım Vefa.
Esra. Karın İngilizcesi ne?
Evet. Karın İngilizcesi ne? Hadi bakalım Esra bilebilecek mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyormuş. Vefa çek oğlum.
Ben gidiyor.
Çek hadi.
Aa, geri git, geri, git.
Geri, geri, geri.
Öyle uyanıklık yok.
Öyle bir şey yok.
O lava düşeceksin Esra, geri git. Geri git.
Yapmak.
Çıkamazsın ki buradan.
Evet, sonsuza kadar burada kalırsın Esra, mızıkçılık yapma. Lava düş ve çık oradan.
Abi. Abi o, abi o zaman lavı ona getirelim.
Ya yön şu, çık şuradan sen bir. Aradan bir çık. Evet, Hidayet giriyor. Hidayet girsin.
Allah.
Bu ne ya? Neyse.
Oğlum Hidayet'i affetmeyin, tamam mı?
En zor soruyu sorucu da.
Evet, ilk soruyu Vefa soruyor, bir dakika.
Vefa.
Vefa çok zor sor, tamam mı oğlum? Bilemezse düşecek.
Karın, karın İngilizcesi ne?
Neyin?
Karın.
Am onu ama Esra'ya sormuştun. Daha zor bir şey sor. Hiç bilemesin oğlum.
Lamın İngilizcesi ne?
Neyin?
Lamın.
Lam.
Tamam.
Yani bir var ya onun.
Helal.
Nerede?
Bak yani önümüzde var ya bunun.
Ha, lavın İngilizcesi ne?
Hadi.
Evet. Evet.
Water. Lava.
Evet.
Water su demek.
Bilemedi Vefa.
Hayır, Şimdi-
Vefa çek oğlum.
Abi, hayır.
Çek. <laughs> Çok iyiydi.
Lavın İngilizcesi ne peki?
Lavın İngilizcesi ne?
Lava.
Lava, aynen.
Lava. Allah.
Abi lava.
Gel hadi gel.
Tamam, yün hazır oradayken koy kendini oraya.
Ben sorayım mı yine?
Abi bekle. Koydum.
Dur, ilk Vefa soruyor yine.
Ben olsam baba şiye ben olsam.
Tamam, Esra soruyor ilk soruyu.
Esra yanıyor.
Evet, şimdi yünde şey var mı bakın. Kapatın şunu.
Abi yok. Abi Game Mode'dayım bak. Bakın kıramıyorum.
Tamam bir dakika. Şimdi Esra soruyor, bir dakika. Evet Vefa sen geri gel oğlum. Geri gel.
Hayır.
Esra soracak.
Şu
Hayır Vefa.
Yapmayın.
Dünyanın İngilizce adı ne?
Dünyanın İngilizce adı ne?
Earth.
Earth. Tamam, doğru bildi. Şimdi Vefa soruyor. Vefa çok zor soruyor oğlum. Yünü aşağı at lava.
Creeper'ın İngilizcesi ne?
Neyin?
Creeper'ın.
Creeper'ın İngilizcesi ne?
Abi Creeper zaten İngilizce bir kavram.
Aç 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 aç, bilemedi, aç.
Creeper İngilizce.
Aç aç Vefa aç. <laughs> Aşağı düştü.
Ben açmadım ama. Baba şiye ben şiye ben diyeceğim.
Abi
Kusura bakma kardeşim, bilemedin. Creeper'ın İngilizcesi Creeper diyecektin.
Yani.
Yani cevabı doğru vermedin. Evet, pizzayı alalım içeriye. Evet Vefa gel oğlum, ilk soruyu sen soruyorsun.
Aa, vurma vurma.
Ama benim kılıcım yok, eşyanım var.
Evet, ilk soruyu Vefa soruyor pizzaya.
İngilizcesi ne?
Neyin?
Ev.
Evin İngilizcesi ne? Bilemedi! Bilemedi, çabuk aç.
Hayır, home, Home,
Tamam home, tamam açma tamam. <laughs>
House, house, home değil, house.
Ya oğlum home home.
Evet abi house.
Tamam, o ilk iki saniye gecikmişti ondan dolayı yani.
Evet abi.
Tamam, bu da gitti, bu da gitti.
Crazy crazy.
Tamam crazy zor, crazy gir.
koyalım.
Abi crazy
Gir.
Birbirinize vurmayın.
Girelim.
Hayır, vurmak yok.
Abi aldım Kapattım. Tamam.
Abi bana Sertaç abi sorsun.
Dur, ilk soruyu ben soracağım Crazy'ye.
Hayır, ben oynamıyorum.
Crazy.
Aldınız mı şeyini?
Evet abi aldım.
Evet abi.
Tamam soruyorum, çekil. Crazy. Dünyanın etrafı kaç kilometre?
Dünyanın etrafı kaç kilometre? Abi sen biliyor musun?
Evet. Evet biliyor musun bilmiyor musun oğlum?
Hayır. Hayır.
Bilmiyor. Çekil çekilin. Oh. Aa, çok güzel. Çok güzel lava attın Crazy'ye.
Ben zaten
Çok iyiydi.
Biliyor musun? Biliyor musun peki?
Aa, vurma.
Ben mi? Ben de bilmiyorum. Biri de bana sorsa ben de muhtemelen bilmeyeceğim.
Abi o zaman-
Bir şey.
Abi E, şeyini
Tamam bir dakika. En son ben giriyorum. Çek.
Ben ben.
Abi Berat girmedi.
Boş ver Berat girmesin. Hiç hiçbir şey bilmiyor zaten.
Abi ben sorabilir miyim sana bir soru?
Evet ilk bana Vefa soruyor. Bir dakika kendimi.
Abi ben aldım.
Vurma. Biz dost.
Tamam. Evet Vefa gel sor bakalım bana.
Kanatın İngilizcesi ne?
Neyin?
Kanatın.
Kanatın İngilizcesi.
Bir şey söyleyeyim.
Hayda. Kanatın kanatın İngilizcesi.
Aç, aç.
Aşağı, at,
Kanat.
Aç aç.
Kanat.
Basayım yapayım mı?
Kanat.
Bas.
Açıyorum.
Hayır Vefa açacak.
Tamam.
Kanatın kanatın İngilizcesi.
Sağ klik bas.
Eee
Abi çeviri.
Şey şey.
kanatın kanatın İngilizcesi bilmiyorum Vefa, bilemedim maalesef.
Aç.
Hayır. <laughs> Hayır ya. <laughs> Hayır öldüm ya.
Bekle.
Bir lavın üstünde yüzmeye çalışıyorum.
Ya vallahi dört yaşında çocuğun sorduğu soruyu bilemedim hacı.
Hayır, hayır, hayır ben olmam.
Aga be abi.
Hayır bırakın.
Evet.
Abi abi.
Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Berat-
Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.